Çocukları dağa kaçırdığınız doğru mu? 15 yaşındaki bir kızı dağa teslim ettiğini söyleniyor.
Asla öyle bir şey yapmamışım.
Vicdanen rahat mısın sen?
Eğ kafanı, eğ, yavaş. Eğ kafanı, yavaş. Tamam.
Rojin kızım, neredesin? Geri gel, hastasın, 15 yaşındasın Rojin. Astım hastasısın, kim kandırmış? Kızım korkma, eve gel anneciğim. Seni bekliyoruz.
Kızım 14 yaşındasın. Aslında günde iki sefer makineye bağlanıyor. Cebinde bir de fısfısı var. Yüksek dozlu astımla bronşiti var. Kızımı kandırıp evden götürdüler. 4 gün oldu pazartesinden beri. Onun gelmesini istiyoruz. Kızım hastadır, ufaktır. Benim kızımın hayalleri vardı. Yani bekliyoruz, kızımızı istiyoruz. Neredeyse kızım gel, seni bekliyoruz, seni seviyoruz. Gel, devletimiz bizim arkamızdadır, seni seviyoruz, gel. Seni seviyoruz kızım.
Evet, bekliyoruz kızım seni.
Astım makinesi de burada. Günde iki sefer makineye bağlanıyor. Kızım hasta, 14 yaşında. Kızımızı seviyoruz, eve geri dönmesini istiyoruz.